Ülkemizin İngilizce eğitiminde en etkin kurum olan YDS Yayıncılığa hoş geldiniz. Yaklaşık 15.000 sözcük içeren Grand Dictionary'de İngilizce öğrenen kişilerin bilmesi gereken ve en sık kullanılan 3000 sözcüğün yanı sıra LYS 5, YDS, TOEFL gibi sınavlarda karşılaşabilen sözcüklere yer verilmiş ve bu sözcükler örnek cümlelerle pekiştirilmiştir. Sözcüklerin açıklaması güncel Türkçe ile yapılmış olup eş anlam ve zıt anlam karşılıkları da verilmiştir. Kelimelerin sesletimi, dil bilgisel sözcük türü gibi özellikler sözlükte kullanılmaktadır. Türkçe karşılıklar italik olarak verilmiş, böylece sözlüğü kullananların kolayca istediği bilgiye ulaşmaları sağlanmıştır. Sözlüğün sonunda İngilizce ve Türkçe'de karşılaşılan yaygın kısaltmalar, önek ve son ekler gibi dil öğreniminde büyük fayda sağlayan bölümlere yer verilmiştir. Ayrıca sözlüğün sonunda Türkçe-İngilizce mini bir sözlüğe de ulaşabilirsiniz. Dil öğreniminizi kolaylaştıracak, kelime bilginizi geliştirecek, hem okul içinde hem de okul dışındaki İngilizce ile ilgili tüm etkileşimlerinizde başucu kaynağınız olacak sözlüğümüzün tanıtımını izlemeniz, sizin doğru yolda olduğunuzu göstermektedir. Öğrenim ve öğretim hayatınızda sonsuz başarı dileklerimizle.